Bu hafta evren bize romantizm ve ilişkiler konusunda bolca fırsat sunuyor. Balık burcundaki gezegen konumları, duygusal bağlantıların derinleşmesine, sevgi dolu anların paylaşılmasına olanak tanıyor. Balık erkeği için bu dönem, duygularını daha fazla ifade etme ve partnerine olan sevgisini açıkça gösterme zamanı olabilir. Balık kadını ise içsel dünyasını paylaşmaktan keyif alacak, romantik ve hassas yanını ortaya çıkaracak. İş ve kariyer alanında ise Balık burcunun enerjileri, yaratıcılığı ve sanatsal yetenekleri ön plana çıkarıyor. Bu dönemde projelerinizi hayata geçirirken içsel ilhamınızı dinlemek size büyük başarılar getirebilir. Yaratıcılığınızı konuşturun, yeni fikirler geliştirin ve hayal gücünüzü işlerinizde kullanmaktan çekinmeyin. Sağlık konusunda ise Balık burcundaki gezegenlerin etkisiyle duygusal denge önem kazanıyor. Kendinize zaman ayırın, ruhunuzu besleyen aktivitelere yönelin ve duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Bu dönemde ruh sağlığınıza özel önem vermeniz gerekebilir. Finansal durumda ise dengeli ve temkinli olmak önem taşıyor. Harcamalarınızı kontrol altında tutun, maddi konularda ani kararlar almaktan kaçının. Gelecek planlarınızı yaparken bütçenizi göz önünde bulundurarak adımlarınızı atın. Tavsiyeler bölümünde ise kendinize karşı şefkatli olmayı unutmayın. İçsel sesinizi dinleyin, duygularınıza saygı gösterin ve hayatınızın kontrolünü elinizde tutun. Bu dönem, kendinize zaman ayırarak ruhsal ve duygusal olarak dengede kalmanın önemini hatırlatıyor. Bu bütüncül bakış açısıyla Balık burcu bu hafta duygusal derinliklerde gezinirken, yaratıcılığını ve duygusal bağlarını güçlendirmek için harika bir fırsata sahip. İçsel dünyanızı keşfedin, duygularınızı ifade edin ve ruhsal dengeyi koruyarak hayatınızın her alanında başarıyı yakalayın. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber alamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.